Hoş geldiniz. Bayramdan önce af paketi müjdesi gelir mi? Değerli izleyenler, Sayın Adalet Bakanımızın açıklamaları da var. Tabii ki bununla ilgili bir süreç var. Ve kendisinin Temmuz 2023 vurgusu var ve zamanla şimdilik dediği açıklamalar var. Çünkü bir tabii ki süreç var. Ve affın kapsamı ve cezalandırmanın indirimlerin, ceza indirimlerin kapsamı, kimleri kapsadığının tabii ki netleşmesi, daha birçok açıklama özellikle bayramın tam arefesinde, yani yakın bir zamanda gerçekleşeceği belirtiliyor müjde kapsamında. Ve Nisan'la Mayıs ayında bu pakette kimler çıkacaksa, kimler tahliye olacaksa zaten açıklanacak. Yani burada kesin bir tarih var. Bu önemli mi? Önemli. Bu tarihin kapsamın genişlemesi olur diye size söyledim mi? Söyledim. Bunu neden söyledim? Ya daha önceki paketleri, daha önceki yasaları bildiğim için. Bir süreçte her ne olursa olsun teklifler ardı ardına mecliste, komisyonlarda gelir ve uygun olan açıklanır. Burada da böyle bir durum söz konusu. Bayramdan önce, evet bayramdan önce mahkum yakınlarını sevindirecek tabii ki güzel bir müjde bekleniyor. Mahkum yakınları, evet mahkum yakınları yüzü gülecek. Niye gülecek? Çünkü bekledikleri tasarıya yakın veya o mecrahta bir durum ortaya çıkacak. Benim beklentim 5 yıllık bir ceza indirimi. Bunun yanı sıra bazı suçlarda tabii ki daha da güzel adımlar, denetimli serbestlikle ilgili düzenlemeler ve daha önce bazı hakları ihlal edenlere tekrar ikinci bir şans. Böyle böyle hususlar var. Ehliyet affı yönünde de yoğun talep var. Bunu da belirtmeden geçemeyeyim. Yani belli noktalarda ehliyeti cezaya düşen kişilerin bir şekilde bunun affa uğraması için talepleri var. Bayramdan önce bununla ilgili müjdenin en azından daha net ve daha belirgin hali açıklanacak. Nisan ayı hemen ve Mayıs ayı içerisinde en geç bu konuda bir yasalaşma bekliyor herkes. Evet, bir süreç var dedik. Bu süreçte sabırla bekleyen mahkum yakınlarının artık beklediği ana, beklediğine değecek bir düzenleme. Bunun için bayram arefesinde bir daha geniş kapsamlı ve daha çok insanı ihtiva edecek ve suç çeşitliliğinde hangi suçların olacağını netleştirecek bir adım atılıyor. Süre verildi. Haziran'a kadar bize süre verin dediler.
Tamam da Nisan-Mayıs ayında en son netleşecek ki bu artık nihayete ersin ki en geç Haziran'da çıksın. Yani bu kadar yakın ama bayramda bunun açıklaması yine mahkum yakınlarının yüzünü güldürecek. Onları sevindirecek, mutlu edecek. Bayramdan önce bu paketin çıkması ve daha geniş kapsamlı çıkması için tabii ki izleyicilerimizin yorumlarını takip ediyoruz. İzleyicilerimizden bu konuda tabii ki yorumlarını, düşüncelerini yazmalarını bekliyoruz. Değerli yetkililerimizin yaptığı çalışmalar her zaman toplumdan gelen istek ve taleplere göre şekillenebiliyor. Yani bunun için varlar zaten, belli bir şekillenme ve taleplere karşılık veren çalışmalar, somut çalışmalar gerçekten önem arz ediyor. Bayramdan önceki af paketi müjdesiyle Nisan-Mayıs müjdesi dediğimiz bu portföyün, bu durumun çok daha netleşeceği günler çok yakın inşallah. Hepinize sağlık, esenlik ve güzellikler dilerim. Bu gelişmeleri benden izlemeyi asla unutmayın. Evet, yayınlarımla karşınızdayım. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.